Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah İdris Aleyhisselam'ın Cenab-ı Allah'a yalvarmış olduğu Esma-i Erbaini İdrisiye, yani kırk tane Esma-i Hüsna ile Yüce Allah Celle Celaluhu'ya İdris Aleyhisselam yalvarıyor. Şimdi Esma-i İdrisiye e, şerhinde, açıklamasında kırkıncı isimden sizlere bahsedeceğim. Cenab-ı Allah'ın kırkıncı isminden, o kırk isimden İdris Aleyhisselam kırk ismi şerifle Rabbimize yalvarmış. kırkıncı isim olan Ya acibe saneyil fela tentikul elsunu bi kulli elaihi ve thenaihi ve yagiyasi inde kulli kurbetin ve mucibi inde kulli davetin ve maadi inde kulli şiddetin ve recai hine tenqati'u hileti. Ya acibe sanayil fela tentikul elsunu bi kulli elaihi ve thenaihi ve yagiyasi inde kulli kurbetin ve mucibi inde kulli davetin ve maazi inde kulli şiddetin ve recai hine tenqati'u hileti. Ya acibe sanayil fela tentikul elsunu bi kulli elaihi ve thenaihi ve yagiyasi inde kulli kurbetin ve mucibi inde kulli davetin ve maadi inde kulli şiddetin ve recai hine tenqati'u hileti. Ya acibe sanayil fela tentikul elsunu bi kulli elaihi ve thenaihi ve yagiyasi inde kulli kurbetin ve mucib inde kulli davetin ve maazi inde kulli şiddetin ve recai hine tenqati'u hileti. Allah'ın güzel isimlerinden biri olan El-Acib Celle Celaluhu. El-Acib Celle Celaluhu'yu ifade eder. Bu isim Allah'ın zatında bulunan sıra dışı ve hayret verici sıfatlarını ifade eder kıymetli kardeşlerim.
Manasını da buradan sizlere aktarmak istiyorum. Ey sıra dışı yaratıcı, her türlü hayret verici sıfatları ve mükemmellikleri içeren Allah'ım, her işi harikulade, her işi mükemmel olan Allah'ım, senin uluhiyetin ve yaratıcılığın hakkındaki gerçekleri insan, insan dilinden ifade etmek mümkün değildir. İhsanların ve ilahi nimetlerin kullarını sana layık bir şekilde övmesi, insan dillerinin yetmediği bir konudur. Dil yetmiyor anlatmaya. Sır ve hikmeti de şudur bu ismi şerifin. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhittin Arabi Kuddüse Sırruh Hazretleri bu ismin zikrinin çeşitli faydalarını bizlere açıklıyor. Haceti olan, isteği olan bir kişi bu ismi devamlı olarak zikrederse, bu ismi devamlı olarak anarsa isteği, haceti gerçekleşir kıymetli kardeşler. Bir kişi bulunduğu mevkiyi yükseltmek istiyorsa bu ismi günde bin iki yüz kez zikreder ise ve üst rütbelerde Allah'ın izniyle yer alır. İşte çalışmış olduğu işte bir üst mevkiye geçmek isteyen bu ismi günde bin iki yüz kez zikredin, okuyun. Allah'ın izniyle yükselişinize, üst rütbelerde yer almanıza vesile olur. Dünya malını biriktirmek isteyen bir kardeşim, bir kişi bu ismi zikretmeye başlamalıdır. Bu şekilde Allah'ın izniyle malınızın, dünya malınızın birikmesine vesile olacak yetenekleriniz artar. O yetenekler arttığı zaman inşallah o güzelliklere de erişmenize vesile olunur. Ama samimiyetle, ama ihlas ile buna inşallah devam edeceksiniz. Halvet diyoruz, yani kendini insanlardan böyle izole et. İnsanların olmadığı bir yerde kendini e, izole et, bir yaşam sür ve bu ismi kırk gün boyunca günde on iki bin kez zikretmek kişiye dünya ve göklerin harikalarını görmeyi ve anlamayı sağlar.
Bir işi başaramayan veya bir zalimin elinde hapsedilen bir kişi bu ismi doksan bir defa içten ve samimi bir şekilde okursa Allah'ın yardımıyla özgürleşir ve insanlar ona yardım eder. Bu ismi şerif herhangi bir niyetle okunduğunda o niyet gerçekleşir. Hem okunacak hem de yanınızda bu ismi şerifi bulundurun kıymetli kardeşlerim. Dediğim gibi niyet çok önemli. Samimi niyet. Samimi niyetten önce tevbe istiğfar getireceğiz. Günahların affolması için Rabbimize yalvaracağız. Salavat-ı şerife okuyacağız. Samimi bir şekilde niyetimizi getireceğiz. İbadet maksadıyla bu Esmaül Hüsnaları, bu dualarımızı yapacağız. Hepinizi bir olan Rabbime emanet ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet kalın. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.